Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birden bire sabahleyin kına görürseniz bilin ki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardır. Ne için yapıldığını hemen bakıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızlar ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.